Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız doğru kanaldasınız. Karamel Yapım imzasını taşıyan Kanal 7 ekranlarında hafta içi her gün yayınlanmaya devam eden dizisi olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntülerini sizlere sunmaya devam ediyorum. İlk bölümünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciden tam not almayı başaran Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak ediyorlar. Eğer siz de dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak ediyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.